Kör değildi ve açıktı. Şurada bir Yunus'umuzun bir şiirini ben Sayın Niyazi abimden rica edeceğim. Niyazi abi, şu şiiri bir STV izleyicilerimize okur musun abim benim?
Tabii, tabii. Yalancı dünyaya konup göçenler, ne söylerler ne bir haber verirler. Üzerinde türlü otlar bitenler, ne söylerler ne bir haber verirler. Kiminin başında biter ağaçlar, kiminin başında sararır otlar. Kimi masum, kimi güzel yiğitler, ne söylerler ne bir haber verirler. Toprağa gark olmuş nazik tenleri, söylemeden kalmış tatlı dilleri. Gelin duadan unutman bunları, ne söylerler ne bir haber verirler. Kimisi dört